Herkese merhaba. Bugün çok farklı bir video çekmeye karar verdim. Bugün artık yorum yapmıyorum. Düşüncelerimi paylaşmıyorum. Bugün sadece pazarladığım iki dubleksin bulunduğu siteye geldim. Burası Maltepe Dragos'ta. Burada iki tane dubleks var efendim. Bu iki dubleks aynı katta. Hatta şöyle göstereyim. Hemen şu iki en üst kattaki iki dubleks daireden bahsediyorum. Şimdi bu iki dubleks dairenin şöyle özelliği var. Birincisi aynı mal sahibine ait. İsterseniz birini alabilirsiniz, ikisinden birini. İsterseniz ailenizden sevdiğiniz birileriyle ya da dostlarınızla, arkadaşlarınızla komşu olmak isterseniz ikisini birden birlikte alabilirsiniz onlarla. Ben bugün böyle bir değişik çekim yapmak istedim. Çünkü bu site çok keyifli. Birincisi açık yüzme havuzu var. Maltepe sahilde, önünde başka bir bina yok. Peyzajı çok güzel oturmuş eski bir site. Çocuk oyun parkı var. Spor tesisi var. Spor tesisi derken basketbol ve tenis sahası var. Sosyal tesiste kahvenizi içiyorsunuz, yemeklerinizi yiyorsunuz, çocuklarınızla birlikte olabiliyorsunuz. Sanki tatil yerine ihtiyacınız yok gibi. Çünkü havuza girip çıktığınızda işte evinize bu kadarcık bir yürüme mesafesi var. Şimdi hızlıca şöyle bir içinden geçeceğiz. Arkada da en altta da ilanını bırakacağım. Bu sarı portallarda çıkan ilanını ve kendi web sitemde olan ilanını. İlandan da bütün detaylara bakabilirsiniz. Böyle bir fırsat var. Bu fırsatı sizle paylaşmak istedim. Gerçekten çok keyifli. Mesela şimdi bir cimcime şu anda basketbol oynamaya gidiyor gördüğünüz gibi böyle pat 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 topuyla. Daha havuz açılmamış ama bakımı çok güzel yapılmış. İsterseniz şöyle bir dönelim. Fatoş Hanım buyurun şöyle bir gelelim. Şöyle bir havuza doğru bir bakalım. Çok keyifli bir havuzu var. Orada basketbol oynayan gençleri de göreceksiniz. Birazdan bu tarafa doğru yürüyoruz. Gördüğünüz gibi İstanbul'a çok yakınsınız. Maltepe, Bağdat Caddesi arası 20 dakika. Ama kuş sesleri var. Yeşillik var. Trafik gürültüsü yok. Bağırış çağırış yok. İnşaat gürültüsü yok. Bu kadar keyifli. Evet, merhaba. Böyle de minik dostlarımız var. Şimdi Gördüğünüz gibi peyzaj muhteşem, yemyeşil. Çok büyük bir açık havuzu var. Yani hani geçenlerde bir video çekmiştim. Bu tatil masrafları ne olacak, biz nasıl tatil yapacağız diye. İşte ömür boyu tatil yapılabilecek bir yer. Bakın gençler orada basketbol oynuyorlar. Havuzumuzu görüyorsunuz. Şimdi ileride hemen sol tarafta, daha doğrusu sizin tarafınızda sağda olabilir, sosyal tesis var. Şimdi orada bir kahve içeceğiz. Binalar 3 katlı. Çok keyifli, güvenlikli, çocuklarınızı rahatlıkla bırakabileceğiniz keyifli, böyle şahane bir alternatif. Eğer ben her sene yazlık parası vermek istemiyorum diyorsanız, <laughs> ne yapacağım bu otellerde diyorsanız, işte böyle güzel havuzu olan, oturmuş keyifli bir sitede belki bir ev alırsınız. İşte bahsettiğim şu iki tane dubleks de karşılıklı. Şöyle geçeyim ben. Fotoğrafımı bakın. Şu görmüş olduğunuz 20 metrekarelik balkonu olan iki tane karşılıklı daire. Aralarında küçük fiyat farkı var. İlanlarda da göreceksiniz. Detaylar için ister ilanlara bakın, beni arayın, isterseniz direkt beni arayın. Ama beni arayın. İlgileniyorsanız arayın. Görüşmek üzere. Şimdi video ile sizi baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.